Dost, dost diye nicesine sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır. Nice güzellere bağlandım, kaldım. Ne bir vefa gördüm, ne faydalandım. Her türlü isteğim topraktan aldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Koyun verdi, kuzu verdi, süt verdi. Yemek verdi, ekmek verdi, et verdi. Kazmayla dövmeyince kıt verdi. Benim sadık yarim kara topraktır. Karnın yardım kazmayla belinen, yüzün yırttım tırnağıyla elinen. Gene beni karşıladı gülünen. Benim sadık yarim kara topraktır. İşkence yaptıkça bana gülerdi. Bunda yalan yoktur. Herkes de gördü. Bir çekirdek verdim, dört bostan verdi. Benim sadık yarim kara topraktır. Havaya bakarsam hava alırım. Toprağa bakarsam dua alırım. Topraktan ayrılsam nerede kalırım? Benim sadık yarim kara topraktır. Bütün kusurlarım toprak gizliyor. Merhem çalıp yaralarım düzlüyor. Kolun açmış yollarımı gözlüyor. Benim sadık yarim kara topraktır. Adem'den bu deme neslim getirdi, bana türlü türlü meyve getirdi. Her gün beni tepesinde götürdü. Benim sadık yarim kara topraktır. Dileğin var ise Allah'tan, almak için uzak gitme topraktan. Cömertlik toprağa verilmiş haktan. Benim sadık yarim kara topraktır. Hakikat ararsan açık bir nokta, Allah kula yakın, kul da Allah'a. Hakkın hazinesi gizli toprakta. Benim sadık yarim kara topraktır. Her kim ki olursa bu sırra mazhar, dünyaya bırakır ölmez bir eser. Gün gelir Veysel'i bağrına basar. Benim sadık yarim kara topraktır.